Bugünkü dersimizde sizinle birlikte aydınlanma, gölge, düzlem ayna ve küresel aynalarla ilgili hazırlamış olduğum soruları çözeceğiz. Bugün bir farklılık yaparak bir fizikçi arkadaşım, aynı zamanda yayıncı, onun kaynağından aldığım soruları sizinle birlikte çözeceğim. Hepinize kolay gelsin. Birinci sorumuz şu. Saydam olmayan O merkezli yarım küre şekildeki gibidir. Bu yarım küreden D kadar uzaklıkta bulunan bir ışık kaynağının merkeze doğru yaklaştıkça A bölgesindeki ışık akısı ve fi birim yüzeye düşen ışık enerjisi N E nasıl değişir? Şimdi fi'nin durumunu anlatırken hatırlarsanız ben açıyla tarif etmeyi seviyordum. Şöyle açı diye alacak olursak şu kadarlık bir açıyı, hani 4 pi i çarpı 4 pi i çarpı alfa bölü 360 diyoruz ya. Alfa bölü 360. Eğer bu ışık kaynağı O'ya doğru gelirse, diyelim mesela biraz daha yakına geldiğinde ne olacaktır? Biraz daha geniş bir açıyla görecektir. O zaman ne olacak? Buradaki ışık akısının arttığını söyleyeceğiz. Işık akısı artar diyeceğiz. Şeye geldiğimiz zaman aydınlanma ise yüzeyin herhangi bir noktasındaki değer olarak söylersek, birim yüzeye düşen ışık akısı, ışık enerjisi olarak da söylersek, I bölü D kare mesafe olarak bu. Buradaki mesafe azaldığına göre o da artacaktır. O zaman cevabımız artar artar olacaktır. Yine ikinci soru, yine ışık akısıyla ilgili. I ışık şiddetine sahip ışık kaynağını çevreleyen küresel yüzeylerde ışık kaynağı K'da iken ışık akısı fi1, O'da iken fi2'dir. Fi1 bölü fi2 oranı nedir? Şimdi bu soruyu almamın temel nedeni sürekli alışmışız merkezdeki bir ışık kaynağı olmak üzere. Fakat şöyle demiştim hatırlarsanız, dedim ki bir ışık kaynağının aslında bütün çevresini küresel bir yüzey oluşturarak tamamını kapatmış oluyoruz. Yani burada olsa da herhangi bir şekilde bütün noktaları kapatmış olurken şurada olduğu zaman da herhangi bir şekilde başka bir yere gidecek bir ışık ışını kalmadığına göre aslında iki durum arasında bir fark olmayacak. O zaman cevabımız nedir diyeceğiz? Oranları 1'dir, yani eşittir diyeceğiz. Ve değeri de aslında 4 pi I olarak söyleyeceğiz. Diğer bir sorumuza gelelim. Bir noktada meydana gelen aydınlanma şiddeti kaynağın ışık şiddetiyle doğru orantılı, noktanın kaynağı olan dik uzaklığıyla da ters orantılıdır. Bir nevi yeni nesil sorularda bize ezber bir şeyleri ezberlememize gerek yok, bilgiyi kullanın anlamında güzel bir başlangıç bilgisi vermiş. Yani biz eğer aydınlanma şiddetinden bahsediyorsak, aydınlanma şiddetinin formülünün aslında ne olduğunu bilmekten ziyade bunu kullanmamız gerektiğine bir vurgu vardır. Tekrar yazayım. I bölü D kare, I bölü D kare çarpı cos alfa dediğimiz değer olarak söylüyorduk. Burada mesela I bölü R kare olarak yazabiliriz. Burada I bölü R kare. Şurada Y noktası olduğu için yine I bölü R kare olarak yazabiliriz. Burada dikkat ederseniz bir 60 derecelik bir açı. İlk etapta insanın aklına açıyı gördüğü zaman kullanmak geliyor. Fakat şunu unutmamak lazım. Yüzeyin o noktasına dik iniyorsa herhangi bir şekilde burada eğik düzlem olması falan önemli değil. O zaman 2I bölü R kare olacak. Öyleyse sadece ve sadece Z'nin değeri büyük olacak. X ve Y birbirine eşittir diyeceğiz. X ve Y değeri birbirine eşittir diyeceğiz. Yine ışık akısıyla ilgili devam ediyoruz. <clears throat> Ahmet çalışma masasına bir masa lambası monte edecektir. Yani burada 3 tane masa lambası yok. Ahmet bir yeri tercih edecek. Lambayı tasarım şekilde görülen masanın KLM noktalarına yerleştirmeyi değerlendirmektedir. Masa üzerine koltuğun pozisyonunun belirlediği aktif çalışma alanı olarak görülmektedir. Yani burası aslında aktif çalışma alanı, biraz daha burası. Yani bir nevi aslında sol taraf olmaktadır. Ahmet'in masasının vereceği ışık şiddetiyle ilgili yaptığı değerlendirmeler aşağıda verilmiştir. Buna göre bu değerlendirmelerden hangileri kesinlikle doğrudur? Lambayı K noktasına monte etmek, M noktasına monte etmeye göre çalışma alanını daha çok aydınlık olmasını sağlar. Şimdi burada ne olacaktır? Eğer K noktasına monte ederse K noktasının çalışma alanına daha yakın, M'nin daha uzak olduğunu görüyoruz. Bu yönüyle o zaman bu doğrudur.
Kalemin olduğu nokta lamba L noktasına monte edildiği durumda K noktasına monte edildiği duruma göre daha aydınlık olur. Şimdi burada tam net bir şekilde şuradaki lamba ile K lambasının kaleme olan mesafeleri, açıları bilmediğimize göre ve soru da kesinlik sorusu olduğuna göre o zaman kesin değildir diyeceğiz. Üçüncü ifademizde ise lamba yeri sabitken çalışma alanını arttırırsam çalışma alanındaki ışık akısı artacaktır. Şimdi biz mesela şöyle diyoruz ya, örneğin işte çalışma masasını şu kadarla ya da çalışma alanını bu kadarla sınırlı tutmak yerine daha geniş bir çalışma alanı sürekli olarak açıyı büyütecektir. Büyüttüğü zaman da ışık akısı artacaktır. Öyleyse cevabımız 1, 3 olacak diyoruz. Evet, biraz da gölgeden bahsedelim. Burada gölgenin bağımsız değişkenleri ve bağlı değişkeni olarak da gölgenin büyüklüğünü bize vurgulamak istiyor. Fizik öğretmeni Anıl dersinde gölge konusunu işlemektedir. Perde üzerinde oluşan gölge olayının kaynak, saydam olmayan engel ve perdenin konumuna göre nasıl değişeceğini izah etmek için aşağıdaki ifadeleri kullanmıştır. Buna göre yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Evet, bağımlı bağımsız değişkenler dediğimiz değişkenlerden bahsedeceğiz. Kaynak engelden uzaklaştıkça perde üzerinde oluşan gölgenin alanı küçülür. Kaynak engelden uzaklaştıkça, kaynak burası engel, uzaklaştıkça gölgenin alanı küçülür. Bunun için KL düzeneğini mi kullanmak lazım? Kaynağın bulunduğu noktaya göre daha uzak bir noktaya gelmesi lazım. K ve L düzeneklerinde gördüğünüz gibi evet bu geçerlidir diyeceğiz. Bu olur o zaman. Perde engele yaklaştıkça perdede oluşan gölgenin alanı küçülür. Aslında burada şöyle bir gölge de çizelim. Şöyle bir gölge var. Eğer perdeyi dediğiniz soruda dediği gibi yaklaştırırsak gölgenin alanının küçüleceğini görüyoruz. Aslında gölgenin alanının perdenin yaklaştığı deyince şu ikisi olacak. Bakalım öyle mi diyor? Evet. Burada K ve M diyor. K durumuna göre M'yi daha yakına getirirsek daha küçük bir gölge olacaktır. Hatta şöyle de diyebiliriz. Burada örneğin işte yarıçap büyüklüğü bakımından 2R diyecek olursak buradaki yarıçap büyüklüğü bakımından 2R olmayacak, 3R bölü 2 gibi bir değer olacak. Alanı da bunun karesiyle orantılı. O zaman bu ifade de doğrudur. Engel Perdeye yaklaştıkça, engel perdeye yaklaştıkça, engeli perdeye yaklaştırmak lazım. Yaklaştıkça oluşan gölgenin alanı küçülür. Bu da doğru bir ifade. Ama KL düzeneğinde bu var mı? KL düzeneğinde her ikisinin de engele olan mesafeleri, perde ile engel arasındaki mesafeler aynı. Böyle bir şey yok. Bu birincisinde belirtildiği gibi aslında ışık kaynağının uzaklaşması ya da şöyle de diyebiliriz, tam tersi engel ve perdenin birlikte uzaklaşması da diyebilirdi. Belki üçüncü şıkkı öyle derdi ama bu şekilde söylediği için, yani engeli perdeye yaklaştıracak bir değişim yok gördüğünüz gibi. O zaman cevabımız 1-2 olacaktır diyoruz. Evet, diğer bir soruya geliyorum. Karanlık bir ortamda küresel ışık kaynağının önüne M topu şekildeki gibi konuluyor. Kaynağa G noktasından bakan gözlemci kaynağın bir kısmını karanlık görmektedir. Kaynağın bir kısmını karanlık görmektedir. Şöyle gösterecek olursak kaynağın karanlık gördüğü kısmı şöyle bir kısmı karanlık görecektir. Peki gözlemci ok yönünde diyelim şuraya kadar geldi. Bunu daha başka bir kalemle gösterelim. Gözlemci ok yönünde O'ya doğru hareket ederken gördüğü ışıklı bölge. Şimdi alt taraftaki şey değişmese de üst taraftaki bölge daha bir büyük olacak. O zaman nedir? Buradaki gölgenin, karanlık bölgenin alanının artacağını söyleyebiliriz. Buna karşılık burada geriye kalan ışıklı bölgede azalır. O zaman cevabımız azalır, artar diyeceğiz. Evet, yansıma ve aynalarla ilgili bir örneğimiz var. Gözü G noktasında olan bir gözlemci KL düzlem aynasına baktığında X cismini aynadan görememektedir. Gözün X cismini KL düzlem aynasında görebilmesi için işlemlerden hangileri yapılmalıdır? Şimdi ne olması gerekiyor? Bu ya aynayı bu tarafa hareket ettirmek lazım ki aynanın hareketiyle ilgili bir şey değil, gözün hareketiyle ilgili bir durum olacak. O zaman burada daha geniş bir açıyla giderse, o zaman görmeye başlayacaktır. Daha geniş bir açı yansıma açısından bahsediyorsak o zaman gelme açısını büyütmek lazım.
Gelme açısını büyütmek için şöyle bir şey olacak. Yani ya ışık kaynağını buraya ya da ışık kaynağını buraya getirmek lazım. Öyleyse bunu çizince onunla birlikte cevabımız da sanki çıktı. Işık kaynağını bir yönünde hareket ettirirsek evet, iki yönünde hareket ettirirsek evet. Peki 4 yönünde hareket ettirirsek aslında birinci duruma göre daha dar bir açı olduğu için olmayacaktır. Hatta biraz abartıp şuraya getirdiğimizde kendi üzerinden yansıyacaktır. 4 olmaz, 3 de olmaz, 3 de ona benzer bir durumdur. Öyleyse cevabımız 1, 2'dir diyeceğim. Evet, bir klasik sorularımızdan bir tanesi ki sınavda da çıkmış bir sorudur. Yani benzer yorumlarla çıkmış bir şeydir. Burada farklı bir şey var tabii ki. Bir kuaför salonunda çalışan salonunda çırak düz aynadan şekildeki gibi durmaktadır. Çırak düz aynada vücudunun hangi bölgelerinin arasını görür? Gözden aynaya çizdiğimiz zaman şurada bir bölme normale olan mesafe ise aslında dönüşü de bir bölme ne olacaktır? Karnını görecek. En üst noktada karın noktası olacak. Daha aşağıya indiğimizde ise aslında iki bölme gelecek. O zaman iki bölme aşağısı da şu normale göre iki bölme aşağısı da diz olacak. O zaman karın ile diz şıkkı vardır büyük bir ihtimalle. O zaman cevabımız karın ve diz. Evet, burada da yine bir ışık kaynağı, düzlem ayna, saydam olmayan engelin perde önündeki konumları şekildeki gibidir. Buna göre perdede oluşan gölge aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi şöyle bir ışınlar gönderecek olursak bizim ışınlarımızın böyle. Şu ışınların bir de doğrultusunu çizeyim. Bu doğrultuyu niye çiziyorum? Aslında şöyle bir şey olacak. Hani bana bir şekilde belki de biraz daha faydası da olabilir. Şimdi peki görüntümüz nerede? Görüntümüz simetrik. Yani bu benim kesişen ışınlara göre biraz daha aşağı inmiş. O zaman şöyle mi diyeceğiz? O zaman burada şu paralele göre daha aşağıdan geldiği için biraz daha yukarı çıkacak ve buradan da yukarı çıkmış olacak diyeceğiz. O zaman şöyle bir gölgeden ve şöyle bir gölgeden bahsedeceğiz. Bu şekilde bir gölgeden bahsedeceğiz. Daha yakındakinin gölgesi daha büyük olduğu gördüğünüz gibi uzaktakinin gölgesi ise daha küçük oldu. O zaman burada iki gölgenin kesiştiği ama gölgelerin farklı büyüklükte olduğu şık olacak. Yani cevabımız D şıkkı olur. Burada Küresel bir aynamız, tümsek bir ayna. O merkezli tümsek ayna şekildeki gibi paralel ışık demeti içindedir. Buna göre aynadan yansıyan ışınlar düşey duvarın hangi bölümünü aydınlatır? Şimdi biz küresel aynaları ben anlatırken yüzeyimizin normalinin bizim merkez olduğunu söyledik. O zaman buradaki herhangi bir ışın gelip buraya çarptığı zaman yüzeyimizin normalini ona göre çizebiliriz. Buradan diyelim çarptığında da kendi üzerinden geri dönecek. O zaman bu ışınlar bu şekilde aslında buradan da çizebiliriz. Bu belki de hani çarpıp yansımayacaktır. Ama bunun biraz üstündeki bir ışın ne yapacaktır? Çok geniş bir açıyla yansıyacaktır. O zaman gördüğünüz gibi görülecek bölge şu alanın ya da aydınlatılacak bölge bu alanın hepsi olacaktır ayna tarafından. K ve P denilen duvarın ise tamamı böylelikle aydınlatılmış olur diyoruz. Ben yine derslerimizi anlatırken şöyle demiştim. İşte küresel aynalarda ya da düzlem aynalarda, yani yansımanın olduğu yerlerde şey önemli değildir. Işığın rengi önemli değildir. Aynı zamanda küresel aynalarda sadece ve sadece odak uzaklığını aynanın yarıçapını belirler. Aynanın yarıçapının yarısıdır. Kürenin ayna yarıçapının yarısıdır demiştik. Fakat kırılmanın olduğu, örneğin merceklerde biraz farklı olsun diye bu soruyu seçtim. Merceklerde o zaman ışığın rengi, evet ışığın rengi, çünkü her ışının maddesel ortamda ilerleme hızı farklıdır. İlerleme hızı enerjisi farklı olduğu için ilerleme hızı farklı ve kırılma doğrultusu farklı olacak. O yüzden dikkat ederseniz bakın mesela kırmızı yerine mavi olduğu zaman demek ki odak uzaklığı değişecek. Kırıcılık indislerine bağlı olduğu için merceğin veya ortamın kırıcılık indisine de bağlıdır diyeceğiz. Bulunduğu ortamda yapıldığı madde de etkili olacak. O zaman cevabımız kırılmanın olduğu her yerde bütün kırıcılık indisleri ve yine ışığın rengi de önemlidir diyoruz. Evet, burada buna göre Vx, Vy ve Z büyüklükleri arasındaki ilişki diyor. X, Y, Z cisimleri şekildeki gibi odak uzaklığı F olan çukur aynanın asal ekseninden eşit yükseklikte tutuluyor. Cisimler sabit ve hızıyla asal eksene indiriliyorken görüntülerinin ortalama hızları nedir? Küçük bir şey var burada. Hani bizim daha önceki yıllarda bildiğimiz bir bilgimiz var. Burada F bölü 2'deki bir cismin görüntüsü sanaldı ki hatırlarsanız öyle demiştim. F ile T arasındaki cisimlerin görüntüleri sanal aynanın içinde oluşacak ve iki kat boydadır. 3F bölü 2'deki 3F'de o da yine iki kat şekildedir. Merkezdeki ise merkezdedir. Ve yine hatırlayacak olursanız aslında bu sorudaki benim özellikle tercih nedenim de bu oldu. Buradaki bütün noktalar bu doğrultu üzerinde. Yani x aslında buradan buraya gelmesi demek, buradaki noktanın da buraya gelmesi demek. Farklı bir şey yoktur. O zaman bu v hızı ise ben buna 2v hızı diyebilirim. O zaman bu v hızı ise buna da 2v büyüklüğünde diyebilirim. Aslında buradaki yönleri zıt olduğu için eksi 2v diyebilirim. Burası v ise burası eksi v olacaktır. Bize hız büyüklüklerini soruyor. Öyleyse z'nin hızı küçük olacak. Z'nin hızı küçük olacak. X ve y'nin hızlarına eşit diyeceğiz. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Evet, küresel ayna ile ilgili günlük hayattan bir soru. Buse ve Emre ellerinde tuttuğu çukur ve tümsek aynaya baktığında yüzeylerinin görüntüsünü düz olarak görüyorlar. Çukur aynadaki özellik görüntü büyüyordu. Tümsek aynadaki özellikte ise görüntü küçülüyordu. Buse çukur aynayı kendine yaklaştırılırsa yüzünün görüntüsünün küçüldüğünü görecektir. Evet, yüzünü görüyorsa odakla tepe noktası arasındadır ve mesafe azaldıkça görüntü de küçülerek şöyle diyelim, görüntü şöyle küçülerek aynaya doğru yaklaşacaktır diyoruz. O zaman bu doğrudur diyoruz. Emre tümsek aynayı kendine yaklaştırırsa bu sefer Emre için çizecek olursak aslında odak noktası burası. Görüntü büyüyerek aynaya doğru yaklaşacaktır. Görüntünün büyüdüğünü görecektir. Aynaların eğrilik yarıçapı eşitse tümsek aynaya bakan Emre daha geniş bir alanı görür. Bu da doğrudur. Bunun sebebi yani tümsek aynaların günlük hayatta kullanım amacı, çok daha geniş bir bölgeyi aynanın içerisinde görüntüleyebilmek. O yüzden 3. şıkkımız da doğru. Yani 1, 2, 3'ün hepsi de doğrudur diyoruz. Evet, tamamen ilgisiz gibi görünse de ben aslında bilgi transferinin ne kadar önemli olduğunu vurgulamak için su dalgalarındaki bir soruyu optikte anlatmak istedim. Yani biz yeri geldiği zaman sınava girdiğimizde bilgilerin birbirleriyle çelişmemesi gerektiğini, ki zaten su dalgalarıyla ilgili yapılan çalışmalar ışığın dalga özelliğinin ispatı gibi düşünülerek yapılmıştır. O yüzden ben böyle bir soru tercih ettim. Sabit derinlikli özdeş KLM dalga leğenlerinde doğrusal su dalgalarının çukur, tümsek ve düz engellerden yansıması şekildeki gibi çizilmiştir. KLM dalga leğenindeki dalgaların yansıması doğru olarak çizilmiştir. Burası çukur bir engel. Asal eksene paralel gelen ışınlar odakta toplanır diyorduk. Burada da aynı şekilde bir toplanma var. O zaman bu doğrudur. Tümsek engelde ise asal eksene paralel gelen doğrular, ki bu doğrusal su dalga kaynağı buradan dağılarak yansıyacaktı ki az önceki örneğimizde de aslında çizdik. Öyleyse böyle bir şey olmayacak ve doğrusal bir dalga doğrusal bir engele çarptığında şuradaki açı gelme açısıdır. Biz buna alfa 90 eksi alfa ya da teta diyebiliriz. Burası da alfa ise bu da yansıma açısı. Bu da yine alfa olacaktır. O zaman buradaki ifademiz de doğru olacak. Öyleyse K ve M doğrudur diyoruz. Evet. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bundan sonraki dersimizde ışığın kırılması ile ilgili sorular çözeceğim.